Merhabalar arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yalı Çapkını'nın yalısından yeni video geldi. Bu video ile sizlerin karşınızdayım. Yalı Çapkını oyuncuları kostüm provası için yalıda toplanmış. İşte o görüntüleri sıcak sıcağına sizlere aktarıyorum. Yalı Çapkını'nın çekimleri 19 Ağustos'tan başlayacak. Bugün herkes yalıda, oyuncular kostüm provası yaptı. Yalıya yerleşti arkadaşlar. Set çalışanları yalıda hazırlıklar gidiyor. Akşamda güzel görüntülerimiz gelecek. O yüzden hala kanalımıza abone değilseniz aşağıdaki bulunan butonlardan kanala abone olup bildirim zilini aktif ederek tüm gelişmelerden ilk siz haberdar olabilirsiniz. Şimdi sizi bu görüntülerle baş başa bırakıyorum. Birkaç saate yeni görüntülerle Yalı Çapkını oyuncularıyla sizlerin karşınızda olacağım. Kendinize iyi bakın. Gelen videolarda görüşmek dileğiyle. Bizi takipte kalmayı sakın unutmayın.